Eskiden tekne çekmek için bu ırgat.
Irgat.
Irgat.
Hı hı.
Bunun içerisinden uzun bir ağaç geçiriyorsun.
Evet.
5-6 kişi sağında, 5-6 kişi solunda tekneye gidiyor.
Hı hı.
Tekneden bunlar döndükçe tekne kıyıya çıkıp geliyor kendi kendine.
Ta aşağıdaki denizden.
Tabii.
Yani buraya ip bağlıyordunuz öyle mi?
Bu aşağıda adı.
Hı hı, aşağıdaydı.
Sahilde.
Anladım. Peki burada ne var? Tarihi bir şey var dedi.
Bu kuyu.
Burası ailenizin evi değil mi? Bu kuyu deyince, aa, kuyunuz da büyükmüş.
Burada yaşadılar zaman ama şimdi
Su var mı?
var. Motor var başında bak.
He, su çekiyorsunuz istediğiniz zaman değil mi?
Tabii canım, şimdi aşağı arkadaki mandalin portakalları, zeytinleri kiraya verdiğim şahıslar bunları suluyor şu an.
He.
Bu kuyudan.
Yani bu kuyuyla sulanıyor. Burası tabii şurası artık mandalina bahçesi değil mi?
Arkası mandalina var.
Şurası, şurası, şurası.
Burası normaldi.
Şu bahçe ne bahçesi? İncir mi? Zeytin mi?
Bunun arkası şimdi yine benim, yine orası da incir tarlası.
İncir tarlası, zeytin. Şu karşıdakiler ne?
Bunlar zeytin işte.
Şu karşıdakiler ne? Şu karşı.
Onlar kargı.
Efendim?
Kargı, kamış düz ya hani.
He, onları da kopartıyorlar tabii değil mi?
Ha. Tabii tabii, o şimdi çok girdi içeriye. Onlar hepsi söküldü.
Topluyorlar. Hı hı. Şurayı da ben şöyle bir çekeyim. Şu karşıda, şu karşıda zeytinlik. Ah. Siz burada mı yaşadınız daha önce?
Tabii hep.
Ha. O zaman şimdi artık buralar hep ev olacak öyle mi? Bir zamanlar böyle.
Hepsi mesela. Şimdi benim evim şuraya yapacaklar. Benim bahçe alanı burada kalacak. Şimdi burası da tekrar benim. Burası şimdi şey olacak ya, duvar olacak ya burada komple. Bu